Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir uygulama çıkmış. Onu inceleyeceğiz. Birazcık inceleyeceğiz. Çok kısa tutacağım bu videoyu. Ee, İngilizce olarak bir metin yükleyeceğim. Yükledim daha doğrusu. Import yapıyorum. It is enter title for the imported content. Ha, title'ımız olması gerekiyor. English. Learning English diyeceğim. Evet, import diyorum. Ve bu uygulama LingQ'dan daha iyi olduğu söyleniyor arkadaşlar. Evet, uygulamanın ismini de zaten e, görebilirsiniz. Başlıktan açamıyorum. Niye? Item is still importing ya. Biraz beklememiz gerekiyormuş. Arkadaşlar, bu uygulama metini yüklüyorsunuz ve o metindeki kelimelere, bilmediğiniz kelimelere bakabiliyorsunuz. Herhalde öyle bir site yapmışlar. Daha uygulaması yok sanırım. Ama site olarak kullanabilirsiniz. Hem bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Bakalım import edecek mi? Yani içe aktaracak mı? Niye daha yüklenmedi anlamadım. Çok mu sürecek mi acaba bilmiyorum. Bu videoyu çok kısa tutmak istiyordum. Library kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kütüphane, Discover, keşfet. Library kısmına bakalım. Bir şey yok. Discover ne? Böyle şeyler varmış. Podcastler yüklenmiş. Bunlara bakabiliriz isterseniz. Açalım şuradan. Podcast. Import diyorum. Yüklenmedi sanırım. Paralı mıymış? You have reached the free limit. Hmm. Paralıymış arkadaşlar, gördüğüm gibi. Gördüğünüz gibi yani aylık yedi euroymuş. Artık Türk lirasında ne oluyorsa. Import yapamadım mı acaba?